Çok değer, çok değerli basın mensupları, çok değerli misafirlerimiz, sevgili üyelerimiz. Bu ülkede hak, hukuk kavramlarının içi tamamen boşaltılmıştır. Dün Milli Eğitim'de kıyım yapılmıştır. İlimizde okullarında dört yılını tamamlamış okul müdürleri göreve devam edebilmek için ucube yönetmelik gereği puanlamaya tabi tutulmuşlardır. Dün değerlendirme sonuçları açıklanan okul müdürü görevlendirmelerinde tam bir haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik ve zulüm yaşanmıştır. Liyakat ve tecrübe sahibi yöneticiler sırf yandaş olmadıkları, dik ve onurlu durdukları için yeniden görevlendirilmemişler. Türk Eğitim Sen'in onurlu çizgisinden ve duruşlarından sapmadıkları için, adam gibi durdukları, yandaş olmadıkları için makamları ellerinden alınmıştır. Türk Eğitim Sen bu zulme karşı tüm mücadele yollarını kullanarak direnecektir. Görevini başarıyla yerine getiren sendikamız üyesi olsun olmasın, görevini başarıyla yürüten okul müdürlerimizden birçoğuna yeterli puan verilmeyerek ilimizde onlarca okul müdürü, tüm Türkiye'de ise yedi binden fazla okul müdürümüzün görevi elinden alınmıştır. Kısacası yandaş olmayan okul müdürlerine hayat hakkı tanınmadığı görülmektedir. on yedi Aralık tarihinden sonra bu ülkede hak hukuk kavramlarının içi tamamen boşaltılmıştır. Bizzat benim tanıdığım ve son derece başarılı çalışmaları olan birçok okul müdürüne komik puanlar verilmiştir. Başarı ve sadakatle işine sarılmış birçok adam gibi adamla adeta dalga geçilmiş ve tüm emek ve alın terleri bir kalemde silinmiştir. Bu bir kıyımdır, zulümdür ve kadrolaşmadır. Adab-ı muaşereti bilmeyen geldiği makamın ağırlığı ve sorumluluğunu taşıyamayacak kadar görgüden uzak, hak ve kavramından nasibini almamış, insanlıktan çıkmış olanlara yüreğimizden geçenleri tahmin etmek zor olmasa gerek. Bu tetikçilere, bunlara yol açanlara, olanı biteni seyredenlere, kirli tezgahın bilerek parçası olanlara, kısaca en tepedekinden en alttakine kadar hak, hukuk, kul hakkı ve benzeri ulvi kıymetler adına hiçbir şey demiyoruz. Bunlar bu kıymetlerden vazgeçeli yıllar oldu. Ama hepsine diyoruz ki yüreğimizden geçenler topunuza yeter. Bilindiği üzere puan veren ilçe müdürleri ve şube müdürlerinin tamamına yakını göreve yeni başlamış, puan vereceği kişiyi belki hayatında ilk kez görmüştür. Kim neye, kim neye göre puan verdi hemen söyleyelim. Birilerinin kuklası olarak gezinenler bir gün değil her gün ölenler. Size de bu yakışırdı zaten. Kalemini, zihnini, düşüncesini birilerine parselleyerek yaşayanlar. Unutmayın ki size sıra gelecek.
Kim ne kadar tanıyordunuz? Okulundan kırk puan almış, velisinden, öğretmeninden kırk tam puan almış müdüre siz sıfır puan verdiniz. Gittiği her okulda problem çıkaranlara ise tam puan vererek okul müdürlüğünü devam ettirdiniz. Elbet bunun bir hesabı olacak. Puanlama yapan şube müdürlerinin neredeyse tamamı Danıştay kararı ile şube müdürlükleri düşmüş kişilerden oluşmaktadır. Bunlar tamamen yetkisizdir. Danıştay bunların görevini iptal etmiştir. Görevleri iptal edilmesine karşılık puan vermeye devam etmişlerdir. Günlerdir ilan ettiğiniz endişelerimiz ve çekincelerimiz ne yazık ki doğru çıkmıştır. Listeler yandaş sendikada, Osmaniye'de bir kırtasiyecide, Kadirli'de petrolcüde ve A K P teşkilatlarında oluşturulmuştur. Yıllardır bileğinin hakkıyla idare, idarecilik yapmış insanlar sırf bizim gibi düşünmüyor, bize köl, köle olmuyor diye kıyıma uğratılmıştır. Yetkililer resmen siyasete teslim olmuştur. Anlaşılan o ki yetkilerini yandaş sendikaya ve ucuz siyasete teslim etmişlerdir. Darbe dönemlerini ve yirmi sekiz Şubat sürecini mumla aratan bu baskı ve sindirme dönemi de er geç tarihte bir kara leke olarak yerini alacaktır. Bulundukları her ortamda kul hakkı, adalet ve mazlum edebiyatı yapan zihniyetin nasıl yezidi bir zihniyete sahip olduğu gün, gün gibi ortaya çıkmıştır. Şerefiyle, onuruyla ve dik duruşuyla çalışan birçok müdürümüzü görevden aldınız. Böyle, böyle bir dönemde bu puanları almak onlar için şereftir. Bizler üniversitelerden müdür olarak mezun olmadık. Öğretmenliğimizi de seve seve yaparız. Hatta böyle bir dönemde öğretmen olmalıyız ki anlatmalıyız yeni fidanlara adaleti, hakkı ve insan onurunu. Biz bunda şer görmüyoruz. Çünkü kutsal kitabımız olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır. Ve olur ki sevdiğiniz şey de sizin için bir şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz diyor. Bizler şu an şu an için kaybetmiş görünsek de asıl kazananlarız. Çünkü eğilmedik, bükülmedik, omurgasız hiç olmadık. Ölüm hayatta büyük kayıp değildir. Asıl büyük kayıp yaşarken içimizde ölenlerdir. Burada haysiyetini satmayan, onurlu ve dik duran yöneticilere sesleniyoruz. Siz, siz, size ahlaksız teklifte bulundular, tehdit ettiler ancak siz onur ve haysiyetinizi satmadınız. Bugün mağlup gibi gözükseniz de kul katında da Allah katında da galip olan sizlersiniz. Hukuki mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Hayatlarının her anı güce yamalarak geçen kubur faresi zihniyet er geç mağlup olacaktır. Son söz Osmaniye kamuoyuna. Binlerce öğrencinin emanet edildiği milli eğitim resmen siyasi kadrolaşmanın ve ahbap çavuş ilişkilerinin hakim olduğu bir yer olmuştur.
Paralel mücadelesi yaptıklarını ileri sürerek milli eğitimde görev yapan milliyetçi ve vatansever müdürlerin görevine son verilmiştir. Yapılmak istenen kendilerine biat etmeyenleri yok saymaktır. Amaç kendilerine hizmet eden yandaş sendikaların taşeronluğunda devlet memuru, parti memuruna dönüştürme arzusudur ve adım adım hedeflerine ulaşmaktadırlar. Eğitimde kendi kafalarına uygun bir öğrenci kitlesi yetiştirme sevdası vardır. Görevine son verilen müdürlerin ve görevde kalanların geneline baktığınızda gerçekleri daha net göreceksiniz. Niyetlerini daha iyi anlayacaksınız. Okullarımız teslim alınmıştır. Öğrencilerimizin değerli velileri, duruma duyarsız kalmayın ve yarın gerçekleri araştırarak öğrenin. Devletin okulları bir, birilerinin çiftliğine dönüştürülmüştür. Uyanın artık. Lütfen bütün Osmaniyeler öğrencilerine, okullarına ve idarecilerine sahip çıkmalıdır. Partizanca ve sendikal tercihlerle yüksek puan alanlar sizlere sesleniyoruz. Koltuğunuz iki lafa bağlı olarak nasıl ağız tadıyla okul yöneteceksiniz? Göreceğiz. Hak etmedikleri halde sırf yandaş oldukları için makam sahibi yapılanlar ve onları o makamlara getirenler, bundan sonra size o koltukları, size o koltuklarda rahat oturmak yok. Biz Türk Eğitim Sen ailesi olarak en yakınınızda, ensenizde olacağız. Aldığınız nefesi hissedeceğimizi bilmenizi isteriz. Her türlü meşru hak arama ve mücadele yoluyla <clears throat> uykuyu sizlere haram edeceğiz ve kabusunuz olacağız. Şüphesiz ki Allah haklılarla beraberdir ve hak er geç galip gelecektir. Bakalım nasıl o, o okulları yöneteceksiniz. Merakla bekliyor ve sizleri gözlemliyoruz. Saygılarımla Ahmet Kandemir, Türk Eğitim Sen Osmaniye Şube Başkanı. Değerli basın mensupları çok te- teşekkür ediyoruz. Ee, değerli misafirlerimiz katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.